Evet arkadaşlar, bugün size pişi yapmasını tarifini vereceğim. Malzemelerimiz 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1,5 bardağı su, yarım su bardağı süt, 5 gram maya, 3 tatlı su bardağı unumuz var. Öncelikle mayamızın içine sıcak suyumuzu koyuyoruz. Evet, mayamız eridikten sonra unun ortasını açıp mayamızı döküyoruz. Şekerimizi ilave edelim. Tabii biraz da tuz, bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettik. Sonra şöyle biraz karıştıralım. Sütümüzü ilave edelim. Suyumuzu hamur kulak memesine gelene kadar hazırlayacağımız için suyu alana kadar koymak yeterlidir. Genelde 1,5 su bardağı ama yine de siz ona göre ayarlarsınız. Suyumuzu da ilave edelim biraz. Evet. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yarım saat beklemeye bırakacağız mayalanması için. Hamurumuz yavaş yavaş kıvama geliyor. Suyumuzu yavaş yavaş ilave edersek bakın biraz arttı. Evet. Yoğurmaya devam ediyoruz. Bakın artık hamurumuz yavaş yavaş kıvama geldi. Gördüğünüz gibi.
Evet, hamurumuz şimdi hazır. Şimdi yarım saat mayalamaya bırakacağız. Daha sonra da pişimizi hazırlamak, pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu hazırladıktan sonra üstüne streç filmle kapladık. Daha iyi gelsin diye onu bekliyoruz. Şimdi yarım saat bıraktık dinlenmeye. Evet arkadaşlar, hamurumuz demlendi. Biraz da tabağa yağ koyduk elimize yapışmaması için açarken. Şimdi pişi yapmaya devam ediyoruz. Önce elimizi yağa batırıyoruz. Evet. Daha sonra bir parça hamurumuzu alıyoruz. Ben pişi simit gibi yapmayı çok seviyorum. Evet. Hazırladık bir tane. Evet arkadaşlar, tavamızı ocağa koyduk. Altını yüksek ateşte açtık. Şimdi yağımızı, pişiyi bol yağda kızartmak gerekiyor. Bunun için yağımızı bol koyuyoruz. Kızartırken ayçiçek yağında kızartıyoruz ama zeytinyağında da kızartırsak daha lezzetli olur. Pişilerimizi hazırladık, ayırdık. Yağımızı ocağa koyduk, kızmasını bekliyoruz. Ve şimdi pişi pişirme zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi yağımız kızdı. Evet, yavaş yavaş şimdi atıyoruz. Kızarmaya devam ediyor.
Evet, pişilerimiz hazır. Servise hazırdır. Gördüğünüz gibi. Harika, mükemmel oldu hepsi. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız beğenip çok sevinirim. Afiyet olsun.